Da biraz tabii ki bir geç kalktı. Başladı zaten bir e, kaos başladı. Ne kaos başladı? Banu Alkan kaosu başladı. Geldi hastayım diyerekten girdi. Ah, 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 tabii hastalıktır, olabilir.
Bir klima zehirlenmesi oldu bende. Nazar değdi bana.
Tansiyon herhalde. Ay, arkadaşıma nazar değdi ya. Uçağa bindiğinden beri altı kere istifra yaptı.
Küçük tansiyonu biraz yüksek, hatta on iki yani.
Limonlu su yapalım ya.
Evet, bravo.
Hostes hanım.
Ben işe atacağım.
Evet, bayağı nabzı da yüksek, tansiyonu da yüksek ya. Daha uçağa binmeden e, orada serum vermek istediler, almadı.
Enfeksiyonumuz büyük ihtimalle oluşur.
Şimdi çok iyiyim. Onu vermesek ne olur?
Almayınca benim kafama bir kuşku geldi. Vallahi bir şey oldu ya. Nabzı çıktı, tansiyonu çıktı Banu Hanım'ın. Ne yapacağız? E Burcu maşallah vinç gelse kaldıramadı. Ateşi çıktı şeyin. Banu'nun ateşi çıktı. Ya hastalandı, bir de tansiyonu çıktı. Ateş otuz sekiz. Anam fosur fosur uyuyorsunuz, ben gidiyorum, bakıyorum, ediyorum. Kalkın yardım edin ayol. Allah Allah. Evet, gelin.
Uyumuyor ya biz için.
Uyuyor ayol. Numara yapıyor falan zannettim ama.
İki üç kere havaalanında kustum. Şu an o kadar zorlandım ki soğuk terler döküyorum yani.
Bülent Hanım üzülmedi Banu'suna.
Ay üzülmüştür, üzülür de o da uykusu geldi.
Gerçekten rahatsız mı yoksa e, rol çalmak için yapılan bir manevra mı?
Allah insanı kuru iftiradan saklasın. Benim mesleğim oyunculuk. Ben sinema yıldızıyım. Ama bunun oyunculuğu olmaz.
Yani gerçekten rahatsız ise o zaman yemek yememesi lazım.
Kime neye?
Yani gerçekten
Ne bileyim ben.
Ama hem hastayım deyip hem de o kadar e, fazla yemek yemek e, olmaz. Olmaz, ben çünkü bakıyorum.
Aa, ne dedim? Kaç olur mu ayol? altmış bir doğumlu kadın. Ne, ne diyorsun? Evet öyle dedi.
Yeter.
Ne bileyim ben. Hakikaten yani maşallah e, doktor geldi dedi ki bağırsaklar bozuk onu düşündü mü?
Bir de ayran içiyor.
Ay, e, tansiyon çıkmış on sekize.
İşte gasyan ederse çıkar tabii.
Hadi. Doğru yani.
Zaten oldu mu olası hep parmağını sokar.
Aa, belki de öyle yaptı. Ben de nasıl bir istifra etti anlatamam. on beşinci bu dedi ya. Kaçıncı dedi.
E ama sıp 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 bak açıyor yatmaz.
Allah Allah.
Gülüyor, tekrar yatıyor.
Yani ben inanın o kadar koşturdum ama gizli gizli hayatım yiyormuş. Ben ne bileyim. Tansiyonun çıktı dedi. Ne yaptım şimdi? Ya havalanına girdiğinden beri baygın.
Ben hayatımda böyle kusma ve ishal olduğunu hatırlamıyorum.
Tansiyonu nasıl? Ne bileyim ben panik oldum.
Hayır, havaalanına girdiğinden beri baygın. Benim kalkıp oturmuş. Kamera olunca niye böyle duruyor? Baygın adam baygın.
Doğru herhalde.
E, tansiyonu çıkmış. E şimdi e, neredeyse altmış yaşında bir kadın. Zaten tansiyon hastasıymış.
Kocaman insan, kocaman bir kadın. Çocuk değilsin ki. Yani hepimizin yüreğini ağzına getirdi. Kendi de öyle oldu.
Vay hastaya bak. Poz veriyor hasta. Uçamazsın diyor doktorum. Ben bak, bak, bak işte budur. Profesyonellik bu. Yani böyle hastalığa inanmamak inanılmaz kötü bir şey.
Ay ne bileyim ben tuhaf oldum.
Ah Safiye, ah.
Ay ne?
Ben şimdi seni bayıltacağım zaten.
Evet ya ay.
Uçak yolculuğu ilginçti benim için. Bizim uçağımızda e, Mumbai'ye doğru yola çıkar çıkmaz uykuya geçtim ben. Yani uçuşun böyle dördüncü saatinde falan Safiye Hanım beni uyandırdı. Gözümü açmamla birlikte Banu Hanım çok fenalaştı dedi. Beni tabii ki böyle o uyku, uyku, uyur uyanık haldeyken böyle biraz sürpriz oldu benim için. Bana böyle e, nabzını ölç falan dedi ama yani zaten öyle becerilerim yok benim normalde. Çünkü hastalıktan çok korkarım. Çok da fazla öyle bir teşhis etmek falan gibi bir durumum da olmadığı için çok fazla bir şey söylemek istemedim.
Vallahi o kadar e, canım sıkıldı ki e, işte Hindistan'da indik e, ve ben e, kendimi dışarı attım. Dışarı atarken de e, Burcu Hanım'a da benimle gelir misiniz dedim. Çok nazik bir e, çocuk. Benimle beraber geldi. İşte attım kendimi dışarılara. Yoksa kendime gelemezdim yani.
Bülent Hanım o kadar tatlı bir teklifte bulundu ki e, onu kıramadım. Zaten Bülent Ersoy'u hiç kimse e, kırmaya kıyamaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Yoğun bir koku, rahatsız edici bir koku hissettim. Biraz o beni rahatsız etti. Zaten bunun bilincindeydim buraya gelirken. Söylemişlerdi.
Daha önce gelmemiştim ama mutlaka gelmek istediğim yerlerden bir tanesiydi. Ama bazı endişelerim vardı. O yüzden bu zamana kadar gelmemiştim. O endişelerimin çoğu da gerçekleşti geldikten sonra açıkçası. Bir kere değişik bir enerjisi var Hindistan'ın. İyi anlamda söylüyorum. Çok güzel ve pozitif bir enerjisi var ama korkunç bir nem, bir sıcak ve ilginç bir kokuya sahip. Hindistan'dayız. Hindistan'la ilgili hiçbir şey bilmiyorsanız dahi bildiğiniz mutlaka bir tek şey var diye düşünüyorum. O da Hindistan'da inekler kutsal hayvanlar. Burada e, yani kötü bir şekilde dokunmak bile altı aydan başlıyor. E, çok saygılı ve çok dikkatli bir şekilde davranmanız lazım.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.